Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, kıymetli Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanımız, çok değerli Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanımız, kıymetli Bakan Yardımcılarımız, saygıdeğer konuklar, değerli misafirler, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığımız ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi desteği ve koordinasyonunda oluşturulan Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi çatısı altında düzenlenen Milli Siber Güvenlik Zirvesi açılış programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhurbaşkanlığımızın himayeleriyle gerçekleşen bu büyük zirvenin açılış programını katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsü teşriflerini arz ederim. Buyurun efendim.
Zirvenin ev sahipleri, <clears throat> çok değerli Savunma Sanayi Başkanlığımızın değerli başkan ve üyeleri, Dijital Dönüşüm Ofisimizin değerli başkan ve üyeleri, değerli bakan yardımcılarımız, tüm kurum ve kuruluşlarımızın değerli başkanları, temsilcileri, kümelenmenin çok değerli paydaşları, her birinizi yürekten selamlıyor, her birinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Milli Siber Güvenlik Zirvesi'nde burada oluşturduğunuz sinerji gösteriyor ki kamu, özel sektör ve üniversite eşgüdümü yeni başarı hikayesini siber güvenlik alanında yazmaya hazır. Teknoloji girişimcisinden melek yatırımcısına, yazılımcısından mühendisine, siber güvenlik alanında ülkemizde kısa sürede sağlanan ilerlemelere katkı veren tüm siber kahramanları, sizleri tebrik ediyorum. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi faaliyetlerinde ve Siber Güvenlik Haftası programının hazırlanmasında emeği geçen Savunma Sanayi Başkanlığımız ve Dijital Dönüşüm Ofisimiz başta olmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza, Milli Savunma Bakanlığımıza, tüm kurumlarımıza, kuruluşlarımıza, özel sektör katılımcılarına ve üniversite temsilcilerine, kısaca tüm kümelenme üyelerine, paydaşlarına yürekten bir kez daha teşekkür ediyorum.
Yerli siber güvenlik ekosistemine destek ödülleri kapsamında ödüle layık görülen tüm siber kahramanları tebrik ediyor. Milli siber güvenlik ekosisteminin tüm paydaşlarına başarılar diliyorum. Sadece ödül alan arkadaşları da değil aslında. Bu konuda emek veren tüm arkadaşlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Hepinizi bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyor. Başarılarınızın devamını diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı bir süre daha sahnemizde misafir edeceğiz efendim izninizle. Zira yerli siber güvenlik ekosistemine katkı ödülleri için kurum temsilcilerimizi kürsüye alacağız. Ancak öncelikle ödülleri vermek üzere Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor İsmail Demir ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanımız Sayın Ali Taha Koç'u da sahneye davet ediyoruz. Ve yerli siber güvenlik ekosistemine sağladıkları katkılardan ötürü ilk ödülümüzü almak üzere Adalet Bakanlığı Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü adına Genel Müdürümüz Oğuz Akalın'ı sahneye davet ediyoruz. İkinci olarak Dışişleri Bakanlığı Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü Genel Müdürü Hüseyin Güngör'ü ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Üçüncü olarak Hazine ve Maliye Bakanlığı Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü adına ödül almak üzere Genel Müdür Doktor Cebrail Taşkın'ı ödülünü almak üzere sahneye bekliyoruz efendim. Ve Milli Savunma Bakanlığı adına Muhabere ve Bilgi Sistem Daire Başkanlığı adına Daire Başkanı Tümgeneral Tuncay Altuğ ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Sağlık Bakanlığı Sağlık Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü adına ödülü almak üzere Daire Başkanı Fatih Uluçam'ı sahneye davet ediyoruz. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu adına Kurum Başkanı Ömer Abdullah Karagözoğlu'nu ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Ve Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı adına Daire Başkanı Erdal Çetinkaya'yı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Son ödülümüz ise TÜBİTAK Bilgem'e gidecek. Siber Güvenlik Enstitüsü'ne Enstitü Müdürümüz Sayın Ayşe İnanç'ı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Yine bu zirvenin gerçekleştirilmesine büyük katkı sağlayan sponsor firmalarımıza da plaket takdimimiz olacak. Tören için firmalarımızı da birer birer sahneye rica edeceğiz. Ve yine çok kıymetli rektörlerimizi de aile fotoğrafımız için sahnemize bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız, kıymetli konuklar, açılış törenimize katkılarınızdan ötürü hepinize bir kez daha teşekkür ederiz. Ve şimdi Milli Siber Güvenlik Zirvesi ve fuar açılışı aynı zamanda yerli siber güvenlik firmalarımızın standlarını ziyaret edebilmek için hepimizi fuaye alanımıza davet ediyoruz.